Evet kampanyası başlattılar. Ee, acayip bir de tepki almaya başladılar sosyal medyada bu isimlere yüklenen yüklenene. Şimdi burada bir dura- duralım ve soralım. Ne var bunda kızacak, tepki gösterecek? Adamlar öyle tavır almışlar ve bu tavırlarını göstermek istemişler. Ne yani, olamaz mı? Özgürlük, özgürlük diyenlerin bu denli tahammülsüz olması pek anlaşılır bir şey değil. Çok mu bozuldun, çok mu sinirlendin Rıdvan'a, Arda'ya? Sen de başka türlü bir kampanya başlat. Zekanı konuştur, mizahını devreye sok. Onlardan daha yaratıcı, daha konuşturan bir iş yap. Şimdi bu söylediklerimi dinleyenlerin bana şu soruyu sorduklarını işitir gibiyim. İyi de Ahmet Hakan, evet diyenin, evet kampanyası yapanın devlet katlarındaki yeriyle hayır diyenin, hayır kampanyası yapanın devlet katlarındaki yeri aynı mı? İkisinin de aldığı risk eşit mi? Ha bak işte burada durum biraz değişiyor. Çünkü bu soru yerden göğe kadar haklı bir soru.